Rıfat Serdaroğlu, Doğrular ve Gerçekler 4. Yalan 1. 28 Şubat dindarlara karşı yapılmış postmodern bir darbedir. Siyasal İslamcılar, liberal yazarlar, Kürtçü bölücüler, Soros beslemeleri ve okumayan, araştırmayan, sadece duyduğunu satan çeyrek aydınlar, Türk iş yaşamının omurgasız oğlakları beraberce 28 Şubat'ı dönemin Cumhurbaşkanı Demirel'i, Refah Yol hükümetini demokratik yolla deviren biz milletvekillerini, dönemin Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarını yıllarca yerden yere vurdular. Anayasal bir kurum olan Milli Güvenlik Kurulu'nda oy birliğiyle anılan kararların Refah Yol Hükümeti Bakanlar Kurulu'nda kabul edilmesini ve Başbakan Erbakan tarafından uygulama emri verilmesini zor kullanılarak yapılmış olarak gösterdiler. Refah Yol Hükümeti'nin 28 Şubat Milli Güvenlik Kurulu kararlarından 3,5 ay sonra Çiller'in başbakan olma hırsı yüzünden Erbakan'ın istifa ettiğini yok saydılar. Doğru Yol Partisi'nden isteyerek ve bilerek ayrılan ve Refah Yol hükümetinin yıkılmasına sebep olan bizleri dolaylı olarak askerden talimat alan veya çıkar karşılığı partisinden istifa eden kişiler olarak gösterdiler. Sevgili gençler, bu konuları yıllar önce Mehmet Ali Birand 32. gün programında da anlatmıştım. İsteyen arşivden bulur ve izler. Ben şimdi sizlere 28 Şubat'ın gerçek sebeplerini ve Erdoğan'ın 15 Temmuz sonrası 1000 tane 28 Şubat'a bedel uygulamalarını anlatacağım. 28 Şubat pozitif hukuku yok ederek yerine şer'i hukukun getirilmesini engellemek için Cumhuriyet değerlerini anayasa emri gereği savunan vatansever Türk devlet yetkililerinin, demokrasi savunucusu milletvekillerinin ve Türk milletinin beraberce gerçekleştirdiği bir direniştir. Niye karşı direniş? Tarikat ve cemaatlerin Türk devletini ele geçirip Cumhuriyeti ve demokrasiyi yıkma eylemine, yani karşı devrime direniş. Nasıl Kurtuluş Savaşımız sırasında Türk milleti kimseden emir beklemeden vatan savunmasına koşmuşsa, 28 Şubat'ta da aynısı olmuştur. 28 Şubat'ta alınan şu kararlara kimler karşı olabilir? Anayasamızda Cumhuriyet'in temel nitelikleri arasında yer alan ve yeni anayasanın 4. maddesiyle teminat altına alınan laiklik ilkesi büyük bir titizlik ve hassasiyetle korunmalı, bunun korunması için mevcut yasalar hiçbir ayrım gözetmeksizin uygulanmalıdır. Tarikatlarla bağlantılı özel yurt, vakıf ve okullar, devletin yetkili organlarınca denetim altına alınarak, Tevhidi Tedrisat Kanunu gereği Milli Eğitim Bakanlığı'na devri sağlanmalıdır. 8 yıllık kesintisiz eğitim tüm yurtta uygulamaya konulmalıdır. Temel eğitimi almış çocukların ailelerinin isteğine bağlı olarak devam edebileceği Kur'an kurslarının Milli Eğitim Bakanlığı sorumluluğu ve kontrolünde faaliyet göstermeleri için gerekli idari ve yasal düzenlemeler yapılmalıdır.
Mevcudiyetleri 677 sayılı kanunla men edilmiş tarikatların ve bu kanunda bahsedilen tüm unsurların faaliyetlerine son verilmeli, toplumun demokratik, siyasi ve sosyal hukuk düzeninin zedelenmesi önlenmelidir. Ülkemizi çağ dışı bir rejimden ve din istismarının sebep olabileceği muhtemel bir çatışmadan korumak için İran İslam Cumhuriyeti'nin ülkemizdeki rejim aleyhtarı faaliyet, tutum ve davranışlara mani olunmalıdır. Kurban derilerinin mali kaynak sağlamayı amaçlayan ve denetimden uzak rejim aleyhtarı örgüt ve kuruluşlar tarafından toplanmasına mani olunmalı, kanunla verilmiş yetki dışında kurban derisi toplattırılmamalıdır. Sevgili gençler, 28 Şubat'ta Milli Güvenlik Kurulu'nda alınan ve daha sonra Bakanlar Kurulu'nca uygulamaya konulan kararlar özet olarak böyledir. Cumhuriyet, demokrasi, Türk devleti, Türk vatanı, Türk bayrağı, Türk milleti çatısı altında özgürce yaşamak, inancını özgürce yerine getirmek isteyen çoğunluğun bu kararlar ile bir kavgası olamaz. Yoktu da zaten. Fakat bir İsrail, ABD, İngiliz projesi olan Kürt devleti kurulmasını isteyenler, Cumhuriyet ve demokrasiyi yıkıp yerine ümmet devleti kurmak isteyenler elbette ki bu kararlara karşıdırlar. 28 Şubat'ta olağanüstü hal yoktu. 15 Temmuz'dan sonra bir yıldır o hal vardı. 28 Şubat'ta toplam 3254 kişi işten uzaklaştırıldı. 15 Temmuz'dan bu yana 19'u Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından zamanında onaylanmayan, geçersiz sayılan kanun hükmündeki kararnamelerin hiçbir geçerliliği yoktur. 26 adet kanun hükmündeki kararname ile 111.240 kişi işten uzaklaştırıldı. 15 Temmuz'dan bu yana 50.510'u tutuklu, 91.843'ü tutuksuz yargılanıyor. 8.087 kişi ise yurt dışına kaçmış. 28 Şubat'tan sonraki bir yılda çocuk tecavüzü, kadına şiddet, işçi öldürmeleri yok denecek kadar az. 15 Temmuz'dan sonra kaçak kurs binalarında cayır cayır yanan bebeler, tecavüze uğrayan yavrular, sokak ortasında öldürülen kadın sayıları tavan yapmış. Sevgili gençler, elbette ki doğal ve doğru olanı ne şeriat ne darbe şeklinde sloganlaştırılan demokratik yaşamdır. Demokrasimizi ve cumhuriyetimizi koruyup geliştiremediğimiz zaman meydan kafa kopartan yöneticilere, direklere ağaçlara adam asacağız demekten çekinmeyen mafya bozuntularına ve bunlara müdahale etmekten korkan kamu yöneticilerine ve ödlek savcılara kalır. Sizler bilinçlenmez, okumaz, öğrenmez, mücadele etmezseniz, gözünüzün önünde cennet vatanınız İran'a veya bir kabile devletine dönüşür. Dünyada yapayalnız kalırsınız. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu.